Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta farklı farklı uzaya uçma taktikleri deneyeceğiz. Böyle bir patlıyorsun, uzaya kadar uçuyorsun. Uzaya kadar. Şimdi hemen oluştur, oluştur. Yok, yaratıcı, sakin. Ses kapalı değil mi aynen? Bir de gelişmişten düz dünyayı seç ve oluştur de. Düz dünyalar genellikle aynı şablon oluyor. Aynı tohum oluyor. <laughs> Neyse. Hemen şöyle birinci taktiğimiz. Ne yapsak? Ah, tamam, buldum bir şey. Buldum bir şey. Birinci taktiğimiz için nerede ya? Çit. Çit yok. Çit yok. Ha, buldum. Su lazım. Hasar. Hasar. Yok, gerçi yaratıcıda duracağız. Bir şey olmaz ki. Sonra bir de gerçi sonra hayatta kalmaya geçeriz. Sonra TNT'ler lazım. TNT'ler. Hoppa. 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 Bu kadar da herhalde değil mi? Aynen, daha sonra hayatta kalmaya geçeceğiz. Bir de su kovası lazım. Su kovası zaten her yere lazım oluyor da. Su kovası. Aa, su, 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 su. Susuzluktan öleceğim. Su, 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 su buldum. Ha, benim videolarım bu arada bayağı izleniyor artık. Bu aralar bayağı bayağı izleniyor. Hemen şöyle koyalım şöyle. Kaçar kaçar olsun. Altışar altışar şöyle. Ve şöyle öylesine bir tane koyalım, zaten çalışmayacak bu. Bu bir işlem görmeyecek. 1, 2, 4, 5. Şurası altılık. Burası beşlik, aynen şuraya bir tane daha koy. Buraya bu işlemsiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu işlemsiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Çirkin durmasın, şurayı da kapatayım yoksa ben gıcık olurum. Şuralar neyse çok gücüme gidiyor benim. Ve niye tıklayamıyorum? Aa!
Aa, tıklayamıyorum. Oldu. Şimdi bunların içini teker teker birer birer TNT ile dolduralım. Bir TNT. Tamam mı? O kadar fazla TNT olmasın. Bir TNT her birine. Tak. Tuk tak. Tuk tak. Tuk tak. Tuk tak. Tuk tak. Niye la? Kırla şunu. Tak. Tuk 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 tak. Aynen. Şimdi bizim en ortaya çıktık. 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 En ortası burasıymış. 7'lik bir alan yapmam lazımdı. Yani bir şey olmaz ya, değil mi? Bir şey olmaz. Ha. Ha, duralım şurada değil mi? Ha tamam, hadi duralım şurada. Hatta bir 4'e 4'lük bir alan olsun. 4'e 4'lük de daha güzel olur. Şimdi birer birer hepsine teker teker koyuyorum. Bunu koymuştum değil mi? Yok. Bunu mu? Ha. Hepsini teker teker 2 saat koyma serüveni başladı arkadaşlar. Hepsine teker teker koyup geliyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Arkadaşlar şimdi hayatta kalmaya geçiyorum. Oh, hayatta kalma. Bakalım. Haydi bakalım. Hayır hayır hayır. Bunun yanaşması lazım da. Çok uçtu. Çok uçtu. Uçtu, çok uçtu. Düştük. Hadi biz kovası. Biz kovası. Çok güzel bir şey daha geldi aklıma. Bir end kristali seni havaya uçuruyorsa binlerce end kristali ne yapar? Düşmemeni sağlar. Ama bundan önce bir koordinatları göster diyelim bir. Ne kadar kaç blok yükseğe çıkacağız? Şimdi ayarlardan yaratıcı.
Şu anda ben eksilerdeymişim. Oha. Neyse buraya hemen düzeni kuralım. Tamam mı? Ama onun için yaratıcıya geçmek zorundayız arkadaşlar. Yoksa onun altına su koymaya çalışırsak ne olacağını herkes biliyor. Gerçi ilk önce suyu koysak, etrafına basamakları yerleştirsek daha mantıklı olmaz mı? Su kovası her zaman lazım oluyor bize. Bırakıcı lazım değil. Redstone çok lazım. Düğme lazım değil. TNT lazım değil. Çit lazım değil. Obsidyen çok lazım. Obsidyen, obsidyen. Yoksa nasıl koyacağız ki? Piston lazım, piston. Normal bir piston ve redstone yenileyici, bir de şalter. Tamam. Malzemeleri aldım, malzemeleri. Şimdi bir de end kristal lazım değil mi? End. Ejderha nefsi. Şöyle iki blokluk bir alan yapıyoruz, tamam mı? Giriyorum ben değil mi? Bunu koyuyoruz, tamam mı? Buralara bunu koyuyoruz. Ha, bir de basamak lazımdı. Basamak ne lan? Ha tamam. Şey, basınç plakası lazım. Aynen. Suyu yerleştirelim. Tamam mı? <coughs> Şimdi herhalde hasar vermiyor değil mi? Aa, bu sefer de end kristali koyulmuyor ki. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bunu yaratıcı da yapıp sonra hayatta kalmaya alacağız. Yapacak bir şey yok yani. Yok, yok, yok. Tamam mı? Tamam mı? Yok. Şimdi arkasına güzel bir sistem kuracağım ben. Yaşlı dede sistemi. Yaşlı dede sistemi. Yaşlı dede. Yaşlı dede sistemi. Yaşlı dede. Dur ayarlayayım. Şunu al. Tamam. Yaşlı dede sistemi. Yaşlı dede. Yaşlı dede sistemi. Yaşlı dede. Ben normalde bunu direkt bırakırdım ama şimdi yavaşlığını falan da ayarlıyorum. Tak tak diye basmam lazım bak. Tak tak. Tamam. 2 saat buraya şey koyma başladı.
Ben buraya da bir düzeni kurabilirim lan aslında. Neyse arkadaşlar, onu sonra kuracağım. Ama birazdan uçma zamanı. 2 saat sonra falan uçacağız arkadaşlar. Minecraft hava yollarını açmaktan gurur duyuyorum. <laughs> Tabi patlatmazsam yanlışlıkla ben bütün bunları, yoksa çok ileriye uçacağım. Neyse arkadaşlar, ben bunları çoğaltıp geliyorum bak. Şu kadar ya. 1, 2, 3. Evet. Evet. Bir parmak şıklatmasında bakın nasıl bir görüntü yaptım. Biraz daha da sizinle birlikte koyalım, sonra Minecraft hava yollarını açmaktan gurur duyarım. <laughs> Birazdan çünkü uçacağız, patlayacak. Bak hafiften de kasmaya başladı ha. Çok hafif de olsa kasıyor. Bak görüyorsunuz mu? Hafif de olsa kasmıyor mu? Hafif. Bence kasıyor. Ya o kadar bir kasma gibi değil de. Bence hafiften bir kasıyor. Bak kasıyor gibi değil mi? Hafif de olsa kasıyor artık böyle. Yani o kadar çok end kristali oyunumu çökertmeyeceğim. <laughs> Yani. Neyse hadi. Bu kadar yeter. Minecraft hava yollarını açmaktan gurur duyuyorum. Puh! Acilen hayatta kalmaya geç. Ne? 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 Yükseliyordum. Az önce yükseliyordum. Oha. Hadi. Saat şimdi Türk Hava Yolları'nın bitmesini bekleyeceğiz. Ya daha 2000 mi azaldı? Bekliyoruz arkadaşlar. Bizi Minecraft hava yolları ne kadar yükseğe gönderdiyse. Zaten Skovan var. Skovanız varsa arkadaşlar her bir yüksekliğe dayanabilirsiniz. İster 1 milyon kat yüksekten atlayın, ister 2 milyar katı yüksekten atlayın.
Su kovanız varsa illaki kurtulacaksınız. Hadi daha. 2 saattir bekliyorum. Daha 4 gün şuraya neyse var, sabah yapayım. Daha diğer tarafa geçeyim. Şu anda 2 dakikadır bu arada şunun olmasını bekliyorum. Hadi düşeceğiz, düşeceğiz, az kaldı hadi. Hadi başarabiliriz. Minecraft hava yollarını indirmekten ya ben nereden bileyim ya. Sanki havalimanında çalışıyorum, Allah Allah. Bulutları gördük. Aa, kurtuldum. İmkansız. Ben aslında MLG yapamam. Ben harbiden yapmaya çalışsam yapamam. Ben yapmak istesem yapamam. Yapmak zorunda olduğum zaman niye yapıyorum ya? Ama kendimi öldürmekten gurur duyarım. Kendimi öldürmekten gurur duyarım. Evet. Başlangıç noktamda vuran benim. Burası benim minik sistemimdi benim. Makinem ağlama. Neyse bir yaratıcıya geçelim, bir de envanteri koruya alalım. Envanteri koru, envanteri koru, envanteri koru, envanteri koru. Envanteri koru, envanteri koru, envanteri koru. Tamamdır. Şimdi çok daha güzel bir yani o kadar yükseğe çıkmayacak bir Türk Hava Yolları açacağız. Tamam mı? Güzel bir Türk Hava Yolları olacak yani. O kadar köpek kadar uçmalık bir Minecraft Hava Yolları olmayacak, tamam mı? Şimdi tekrardan bir obsidyen alalım, tamam mı? Bir su kovası alalım, tamam mı? Diyorum ki tamam mı? Tamam. Su kovası. Sonra bir tane ne alalım? Bir tane 3, 4, 5, 6, 7 stack TNT alak mı? Yok la, o kadar değil. Hemen şöyle en sevdiğim şeyleri alalım. Şu üçlü benim en sevdiğim üçlü. Tamam mı? Şu üçlü benim en sevdiğim üçlü. Şu 3 redstone üçlüsü. Ben bunları çok seviyorum. Ve bir de ne alacaktık? TNT. Aynen TNT. TNT, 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 TNT. Tamam. Şimdi Türk Hava Yolları birazdan açılacaktır. <laughs> Ay ya, Türk Hava Yolları ne Allah'ım ya Rabbim. Minecraft Hava Yolları birazdan açılacaktır. <laughs> Oğlum sanki havalimanında çalışıyorum. Bir şey de bilmiyorum ki, öylesine söylüyorum. Evet. Minecraft Hava Yolları birazdan uçuşa geçecek. <laughs> Neyse hemen şuraları da kapatalım şöyle bir obsidyen kutunun içine. Tamam. Ben buralara full şöyle TNT yerleştirsem. Tamam mı? Tamam mı kardeş? Buralara şöyle bir tane su kovası koysam. Buralara şey yerleştirsem. Tamam. Tamam. Şimdi. Buraları böyle kapata kapata kapatsam. Tamam mı? Böyle kapata kapata kapatsam. Buralara şeyleri koysam. Tak tak tak. Tak tak tak. Tak. Bu sefer daha güzel olacak bence. Çünkü öncekinde 9859'a mı ne çıkmıştık? Şuraları da şöyle redstone'la kapla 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 kapla. Tamamdır. Tamam. Şimdi şuraları şöyle şey yapacağız. Tamam mı? Minecraft hava yolları böyle çalışıyor efendim. Yani memnun değilsiniz. Brawl Stars hava yollarına da gidebilirsiniz. <laughs> Şuraya bağlarsak tamam. Güzel bir sistem kurduk şimdi. Şimdi biz bunun işine geçelim. Tamam mı? Bir heyette kelime diyelim. Heyette. Tamam mı? Şimdi essela, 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 esselatu essela. Tamam, yüzlere çıkmışız. Bayağı iyi. Öldüm. Diye hemencik yapacaktım, öldüm. <coughs> Şimdi düşünüyorum düşünüyorum nasıl Minecraft hava yollarına çıkabiliriz? Nasıl ne yapabiliriz yani? Uzaya çıkmak için. Uzaya çıkmak için ne yapabiliriz?
Ne aklıma da bir şey gelmiyor arkadaşlar. <laughs> Benden bu kadar. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 3 tane Minecraft hava yolu <laughs> hava yolu açtık. 3 tane Minecraft hava yolu açtık. Umarım siz de ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kanala like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.